Öldüğümde susucam artık şarkılarıma laf geçir. Gecenin yarısı yazdığım birkaç şiir ve cam sesi. Tütün kokusu gizlenir parmaklarında askerin. Kapat bilinci beklerim vakit varsa nöbette öfke rastgele. Kaptan haydi sözlerim kelepçe. Piyangodan çıkarttım ölümü şansın yoksa bekle. Sözlerim hedefte bak kanlı gözlerimle. Salıncaktan inip başlarım mesai işte. On dokuzda rapte rütbe nasıl olurmuş izle. Trap rap sananlar kadar beyinsiz bir ibne. Dostlarım da arkamdaydı bıçak sırtta izler. Gözlerin kapansa ne olur uyku geçti devrem. Gecenin yarısı ararsın sokaklarında tekel. Düştüğünde kalkamazsın uzatsalar bin el. Kanıma şeytan dışında var mı başka giren? İnadım inat yazdığım bu namelerle dirileceğim. Gecenin yarısı beklediğim lamba altı karanlık. Aynı birkaç dakika sonra gözlerim karardı. Sigara mıydı yoksa bana zararlı gelen sen mi? Rüyalarda tekrar eden sesler sesini kesti. Gecenin yarısı beklediğim lamba altı karanlık. Aynı birkaç dakika sonra gözlerim karardı. Sigara mıydı yoksa bana zararlı gelen sen mi? Rüyalarda tekrar eden sesler sesini kesti. Elde muşta yürüyorum karşımdaysan yol değiştir. Tanıdık sandığım suratlar sürekli değişti. Ayık kaldığımda sorarlardı ne içtiğimi. Sen dışında her bir madde bana zehir gibiydi. Panzehir sokakta bekle taksi gibi ve gelmez. Damara vurduğun şırınga düşüşü ani kesmez. Bir gün yollarımız kesiştiğinde bana da seslen. Sakinim öfke çıkarmıyorum hiçbir sesten. Şimdi bekle hastanenin köşelerinde sedye. Yuttuğun lafta zehirlemez komik duruma düşme. Düş peşinde sürüklen de hayata katsın anlam. Siktir ettim oğlum artık yaşadığım bir hafta. Fazla güvenme lafta seviyorum da derler. Bir iki hafta sonra dinle var mı geriye dönecek. Dilek tut iki gün sonra yıldızlar da sönecek. Sigara dumanı gibi yok olduğunda yüzüm gülecek. Gecenin yarısı beklediğim lamba altı karanlık. Aynı birkaç dakika sonra gözlerim karardı. Sigara mıydı yoksa bana zararlı gelen sen mi? Rüyalarda tekrar eden sesler sesini kesti.